Lezzetli Sunumlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese selamlar. Gördüğünüz gibi bugün menümüzde kara lahana var. Annemin köyden gönderdiği kara lahanalarla bugün sizlere güzel mi güzel bir sarma tarifi vereceğim. İlk olarak sarmamızı sarmaya yapraklarımızı haşlamayla başlayacağız. Yapraklarımız böyle gördüğünüz gibi yapraklarımızı haşlarken bu kısımlarından ayırıyorum. Bu kısımları daha fazla haşlayacağız. Yaprak kısmını daha az haşlayacağız ezilmemesi için. Şimdi haşlama işlemine başlayabilirim. Yapraklarımız haşlanıyor şu anda. Yapraklarımızı beş altı dakika haşlamamız yeterli oluyor. Yine e, kontrol edebilirsiniz haşlarken yumuşaklığını. Ben şimdi yapraklarımı alıyorum ve bu sap kısımları biraz daha haşlanabilirler. Evet, haşladığımız yaprakları mutfak leğenimizin içerisine soğuk su doldurduk ve yapraklarımızı soğuk suya ilave ettik. Bir on dakika bu şekilde bekletip daha sonra sarmamızı sarmaya başlayabiliriz. Evet, sarmamızın içini hazırlıyoruz şimdi. dört adet büyük soğan küçük küçük doğradım ve iki su bardağı yağla kavuruyorum. Şimdi kavrulan soğanlarıma salçamı da ilave ediyorum. iki yemek kaşığı salça ilavesi yapacağım. Baharatlarımı da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar nanemiz var. Bir tatlı kaşığı pul biber. Bir tatlı kaşığı da kekik ilavesi yapacağım baharat olarak. Ve bunlara ilave olarak dört diş sarımsak doğradım. Birlikte iki üç dakika daha kavuralım.
Bir tatlı kaşığı kadar da karabiber ilavesi yapıyorum. Evet, soğanlarımız kavruldu. Şimdi e, pirincimizi de ilave edelim. Böyle iç malzememizle bir on dakika kadar e, pirincimizi kavuralım. iki tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ettik ve e, yeteri kadar da maydanoz ilavesi yapıp pirincimizi biraz pişiriyoruz. iki su bardağı da pirinç, pirincimize sıcak su ilavesi yaptık. Ve e, bir on dakika kadar piştikten sonra iç malzememiz hazır olacak. Evet, sarmalarımızı sarmaya başladık. Yengemin ellerinden minik minik pancar sarmalarımızı sarıyoruz. Evet, bütün yapraklarımızı bu şekilde sarmaya devam ediyoruz. Sarmalarımızı sardık, bitirdik. Gördüğünüz gibi bir tencere sarma sardık iftara. Beyaz lahanamız da vardı. Onları da kara lahanamıza ilave ettik ve birlikte pişirmeye alabiliriz. Evet, sarmamızın üst sosu için iki yemek kaşığı biber salçası ya da domates salçası, dört beş diş sarımsak ve bir su bardağı sıvı yağ birlikte kavuruyoruz. Sarmamızın üzerine ilave edebiliriz. Evet, şimdi sarmamızın sosuyla suyumuzu karıştırdık ve e, yapraklarımızın, sarmalarımızın üzerine ilave ediyoruz. Bizim dolabımızda e, et suyumuz da vardı. Bir bardak et suyu da ilave ettik. Eğer dolabınızda varsa et suyu ilave edebilirsiniz. Yoksa sade normal su ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sarmamın suyunu ilave ettim ve ocağımın altını açıyorum. Sarmalarımız pişti. Ocağımızın altını kapatalım ve sarmalarımızı servise hazırlayabiliriz.